iki bin on beşin son günlerine yaklaştığımız bu günlerde eski yılı bitirip yeni yıla girme hazırlıkları son sürat devam ediyor. Kimileri yılbaşı gecesi dışarıda nerede olacağının planlarını yapmaya çalışırken, kimileri de yeni yıla ailesiyle girmek istiyor.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez.
Yeni yıla ailesiyle birlikte girmek, ancak bir yandan da eğlenmek isteyenler için Hollanda'daki efsane düğün salonu farklı bir alternatif buldu. Hollanda'nın Belçika sınırında bulunan Wuustwezel'da sanatçı Sami Çelik, Grup Efsane ve Afrikalı Ali'nin de katılacağı bir Türk gecesi düzenleyen Efsane Düğün Salonu bir anlamda erken yılbaşı kutlaması da yapacak.
Sinemi yaralar yaroy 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 yar.
Merhaba sevgili dostlar. yirmi altı Aralık Cumartesi akşam Belçika Hollanda sınırında o bölgenin en güzel düğün salonunda, Efsane Düğün Salonu'nda birinci Efsane Türk Gecesi'nde olacağız. Kral F M'den Afrikalı Ali kardeşimle. Bekliyoruz efendim. Teşekkürler.
Eğer siz de yeni yıla evinizde, ailenizle girmek istiyorsanız bu gece Wuustwezel'daki efsane düğün salonunda yerinizi şimdiden ayırtın. Sonra yer bulmak sizin için de hayli zor olabilir.
Sarmaya doyamadım o incecik belini, hoştur cilvesi.